Gelelim dokuzuncu soruya. A ve B evrensel E evrensel kümesinin iki alt kümesidir. E, vermiş arkadaşlar bilgileri, A'nın eleman sayısı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar burada e, evrensel küme çizelim bir. İçine de A ve B kümelerini koyalım. Kesişen iki kümeymiş bunlar. Vermiş çünkü. A ve B diye yazıyoruz. Bize diyor ki arkadaşlar bakın şuradan yola çıkacağız şimdi. A kesişim B'ye bakın dört katı A fark B'nin iki katına eşit, B'ye eşitmiş o da. A kesişim B'ye ben x dersem, yani şurası x olursa burası dört x olur. Doğru mu? dört x iki A fark B'ye eşitmiş. O zaman burası da dört x olması için burasının da iki x olması gerekmez mi arkadaşlar? dört x olması için. Yani A fark B o zaman iki x'tir deriz. Sonra bu da bunlar da arkadaşlar yani dört x B'nin eleman sayısına eşitmiş. Çünkü A kesişim B'ye x verdik. Tekrar ediyorum, burası dört x oldu. Eşittir. A fark B'nin iki katıymış. O zaman şuraya iki x'tir diyorum. dört x. dört x de neye eşitmiş arkadaşlar? B'nin eleman sayısına eşitmiş. B'nin eleman sayısı dört x ise burada x var. Şuraya da üç x kalmaz mı? Toplamı dört x olur. Tamam mı arkadaşlar? Buraya dikkat. Kesişim x tamamı dört x'te. O zaman şuraya üç x kalır. Bunu yazdık. Çok güzel. Sonra bakın diyor ki A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni dörtmüş. Ben şunu şu şekilde yazsam olur mu arkadaşlar? S A birleşim B'nin tümleyeni dörttür diye yazsam olur mu? Çünkü aynı şeydir. Bakın bunun tümleyenini almak demek arkadaşlar kesişim yapıyor. Birleşim parantez tümleyenini almak şu oluyor değil mi? Bunu açtığımda şu ifadeyi veriyor. Yani A birleşim B'nin tümleyeni. A birleşim B'nin tümleyeni demek A birleşim B'nin dışında kalan. Şurası. Burası neye eşitmiş? dörde eşitmiş arkadaşlar. Evrensel kümenin de eleman sayısını biliyorum. Peki bu gördüğüm şey ne? üç burada, iki burada, beş. Bir de burada altı x artı dört yirmi sekize eşitmiş arkadaşlar. dördü yirmi sekizin yanına attığımda altı x eşittir yirmi dört olur. altı x yirmi dört ise bir x'i bulmak için de altıya bölüyorum. O da nedir arkadaşlar? dört. X'i dört buldum. Bana sorduğu şey neydi? A'nın eleman sayısıydı. A'nın eleman sayısı arkadaşlar üç x. Şöyle gösterelim. A'nın eleman sayısı üç x, yani x'i dört buldum. üç kere dört arkadaşlar on ikidir deriz. Cevap D şıkkıdır diyoruz. Gelelim onuncu sorumuza. İfadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Arkadaşlar bakın e, burada A fark B verilmiş ya, biz bunu kesişime çevirelim, rahat edelim. Kesişime çevirmek için ne yapıyorduk? Birinciyi aynen yazıyoruz arkadaşlar. İkincinin tümleyenini alıyoruz. Yani B'nin tümleyeni demek B'nin tümleyeni. Peki tümleyeni, bakın sadece şu içeriği ben kesişime çevirdim. Dışarıdaki tümleyenini de aldım. Peki birleşim A kesişim B'nin tümleyeniymiş. Şurayı bir düzenleyelim arkadaşlar. Bakın tümleyeni var ya. A'nın tümleyeni demek A'nın tümleyeni. Kesişimin tümleyeni birleşimdir. B'nin tümleyeninin tümleyeni B'dir arkadaşlar. Birleşim. Şurayı da isterseniz düzenleyelim. A'nın tümleyeni A'nın tümleyeni, kesişimin tümleyeni birleşim, B'nin tümleyeni de B'nin tümleyeni diyoruz. Peki burada e, hepsi birleşim oldu. Ortak olan ne? A birleşim değil mi? O zaman A birleşim, A'nın tümleyeni birleşimi pardon. Parantezine aldığımda şurada ne kaldı? B birleşim B'nin tümleyeni oldu. Peki arkadaşlar B birleşim B'nin tümleyeninin evrensel küme olduğunu biliyorum. Yani A'nın tümleyeni birleşim evrensel küme. Arkadaşlar birleşimde büyük kümeyi alıyorduk değil mi? Birleşim şöyle diyelim isterseniz. Birleşim büyük kümeyi verir. Büyük küme nedir burada? Evrensel kümedir. Burada evrensel küme eşit olduğu için bu evrensel kümeye eşittir. Yani cevap A şıkkıdır diyoruz. Gelelim on birinci soruya. İngilizce, Almanca, Rusçadan en az birini biliyormuş. Yani evrensel kümeyi çizmeme gerek yok. Bilenlerden oluşan bir grupta İngilizceyi bilen Almancayı, Almancayı bilen Rusçayı bilmiyor. İngilizceyi bilmeyen yedi, Rusçayı bilmeyen on ve yalnız bir dil bilen on üç kişi olduğuna göre Almancayı bilen kaç kişidir? Evrenseli çizmeme gerek yok. İngilizce, Almanca ve Rusça olsun. Şöyle gösterelim. İngilizce, Almanca ve Rusça olsun. Tekrar okuyorum. İngilizceyi bilen Almancayı bilmiyormuş. İngilizceyi bilen Almancayı bilmiyorsa şurada eleman yok arkadaşlar. Çünkü burası hem İngilizce hem de Almanca bilen kısım. Burada eleman yok. Burayı karaladım. Tamam. Devam ediyorum. Almancayı bilen de Rusçayı bilmiyormuş. E, Almancayı bilen Rusçayı bilmiyorsa burası hem Almanca hem Rusça bilen e, yerdir. Burayı da karaladım. Gördüğünüz gibi şu karaladığım kısmı çıkardım attım arkadaşlar. Tamam mı? Peki İngilizceyi bilmeyen yedi kişi varmış. İngilizceyi bilmeyen. İngilizceyi bilmeyen neresidir? Şuralardır değil mi? X ve Y diyelim buraya biz. X artı Y yedi kişiymiş. Tamam. Rusçayı bilmeyen de on kişiymiş. Rusçayı bilmeyen de o zaman X, Y burada. Şuraya da Z dersem arkadaşlar. X artı Z. Çünkü Y Rusçayı biliyor. X de Z bilmiyor. Bunlar da on kişiymiş. Peki diyor ki e, yalnız bir dil bilen de on üç kişi. Yalnız bir dil bilenler bakın X, Y ve Z.
Bunların toplamı da arkadaşlar on üç kişiymiş. Buna göre Almancayı bilen, Almancayı bilen X bana X'i soruyor arkadaşlar. Tamam mı? Peki o zaman şurada bir toplama işlemi yapayım mı şurayı? Şurada. Burada ne görüyoruz arkadaşlar? Şu hatta on üç kısmını şöyle sileyim. Onu başka bir yere yazayım. Şuraya yazayım arkadaşlar. X, Y ve Z'nin toplamı on üçmüş. Evet. Peki şurayı bir topladığımda burada ne görüyorum? İki tane X görüyorum, Y görüyorum, bir de Z görüyorum arkadaşlar. Bunların toplamı on yedi daha on yedi. Ben X, Y, Z'nin toplamının on üç olduğunu biliyorum. Yani şuranın on üç olduğunu biliyorum. Başta da X var, on yediymiş. O zaman X ne çıkar? on üçü buraya attığımda dört çıkar. Bana sorduğu şey de X değil miydi arkadaşlar? Almancayı bilen kaç kişi vardır diyordu. X'i soruyordu. X'i dört bulduk. Yani cevap B şıkkıdır diyoruz. Gelelim şimdi on ikinci sorumuza. Bir sınıftaki öğrencilerin yüzde yetmişi yüzme, yüzde kırkı okçuluk kursuna gidiyor. Yüzme ve okçuluk kurslarından herhangi birine gitmeyenler de sınıfın yüzde otuzu olduğuna göre. Demek ki burada evrensel küme var. Çünkü yüzmeye ve okçuluğa gitmeyenler var. O zaman şöyle evrensel kümemi çizeyim arkadaşlar. İçeride yüzme var, okçuluk var. Şöyle Y ve O diyelim. Şimdi ne diyor? Yüzme ve okçuluk kurslarından herhangi birine gitmeyen sınıfın yüzde otuzu. Sınıfın yüzde otuzu şurası. Sınıfın tamamı ne arkadaşlar? Tamamı, tamamı yüzde yüz. Doğru mu? E, yüzde otuzu buradaysa yüzmeye ve okçuluğa gidenlerin hepsi yüzde yetmişlik kısmını oluşturmuyor mu? Doğru mu arkadaşlar? Buraya dikkat. Peki e, bu iki kursa birden gidenler sınıfın yüzde kaçıdır? Bana şu kesişimi soruyor. İki kursa birden giden şurayı soruyor arkadaşlar. Tamamdır. E, şöyle diyelim o zaman. Ben Y birleşim O'nun, ay pardon birleşim. Heh, O'nun arkadaşlar yüzde yetmiş olduğunu biliyorum. Doğru mu? Peki ben Y birleşim O'yu nasıl yazıyorum arkadaşlar? Şöyle gösterelim. Ay şurayı hep aynı yapıyorum. Y'nin eleman sayısı, O'nun eleman sayısı eksi Y kesişim O diyorum. Oldu mu arkadaşlar? Peki burada şuranın yüzde yetmiş olduğunu bulduk. Yüzmeye giden kaç kişiymiş? yüzde yetmişmiş. Okçuluğa giden kaç kişiymiş? yüzde kırkmış. Bana sorduğu şey de zaten her iki kursa giden, yani kesişimi soruyor bana. Eksi soru işareti. Arkadaşlar bakın şurası da yüzde yetmiş, şurası da yüzde yetmiş. Taraf e, hani yanına geçtiğimizde sıfırlar. Doğru mu? O zaman ben soru işareti kısmını yüzde kırk bulmaz mıyım?
Değil mi? Soru işareti dediğim şey Y kesişim O'dur. Yani arkadaşlar demek ki kesişimleri de yüzde kırktır diyoruz. Cevap C şıkkıdır. Gelelim şimdi on üçüncü sorumuza. otuz beş kişilik bir sınıfta satranç oynayanların dama oynayan, e, sınıfta satranç oynayanların evet dama oynayanların ve hiçbirini oynamayanların sayıları birbirine eşittir. İkisini birlikte oynayan dört kişi olduğuna göre bu sınıfta satranç oynayan kaç kişi vardır diyor arkadaşlar. on üçüncü soru bize. Şöyle diyelim. Şimdi e, hiçbirini oynamayanlar da olduğuna göre burada bir evrensel kümemiz var. Evrensel kümemizin içinde satranç oynayan ve dama oynayanlar var. Evet arkadaşlar, tamamı da otuz beş kişi. Bak, bakın ne diyor? Satranç oynayanların, dama oynayanların ve hiçbirini oynamayanların sayıları birbirine eşitmiş. İkisini birlikte oynayan dört kişi varmış. Bakın şurası dört. İkisini birlikte oynayan. Şuraya x dersem satranç oynayanlar dama oynayanlara eşitmiş. Yani satranç oynayan x artı dört. Dama, dama oynayanlar da x artı dört olacak. E dördü buradaysa burası da x olmayacak mı o zaman? Birbirine eşit olacakmış ya, tekrar edelim. Satranç oynayanlar, dama oynayanlar ve hiçbirini oynamayanların sayıları birbirine eşit. Satranç oynayan x artı dört ise dama oynayanlar da eşitmiş x artı dörde. E dördü burada, kesişimi dört olarak vermiş. O zaman şuraya x kaldı. Ve hiçbirini oynamayanlar da arkadaşlar x artı dörde eşitmiş. Oldu mu? Bunların bütün sayıları birbirine eşitmiş. Peki sınıfta satranç oynayan kaç kişi vardır? Yani bana x artı dördü soruyor. Peki bu sınıf arkadaşlar ne görüyoruz? Bu sınıfta ne kaç kişilik, şöyle diyelim. X var, dört var, X var, aşağıda da x artı dört var. Bunların hepsi otuz beş kişiyi mi oluşturuyor? Evet, ne görüyorum? bir, iki, üç tane x görüyorum. Ne görüyorum? dört, dört daha sekiz diyorum. otuz beş, sekizi bu tarafa attım. üç x buradan ne çıkar? yirmi yedi çıkar. E bir x de nedir arkadaşlar? dokuzdur. X'i dokuz buldum. Bana sorduğu şey neydi? Satranç oynayanlar. E satranç oynayanlar da arkadaşlar şuraya dokuz dersem dokuz artı dört de dama da oynuyordu dört kişi. Ne oldu? on üç kişidir diyoruz arkadaşlar. Satranç oynayanlar, çünkü şu çizgi içinde kalanlar. X'i dokuz buldum. dört de burada var. on üçtür diyoruz. Cevap B şıkkıdır. Gelelim on dördüncü sorumuza. Olduğuna göre x üssü y kaçtır diyor. Arkadaşlar bu ifadeler birbirine eşitse arada virgül var. Birinci ifade ile birinci ifade birbirine eşittir. Yani üç üssü x artı y yirmi yedidir arkadaşlar.
Peki buradan da üç üssü x artı y yirmi yedi demek üçün kaçıncı kuvveti? Üçüncü kuvveti. Demek ki diyorum x artı y üçtür diyorum arkadaşlar. Tamam mı? Şuradan kuvvetleri eşit. Bunu bulduk. Devam ediyorum. İkinci terimde yani x eksi iki de arkadaşlar neye eşit? İkinci terime neymiş o da? Y artı üçe eşit. Peki buradan da ne yapayım? Y'yi x'in yanına atayım. X eksi y olur orası. Eksi ikiyi de üçün yanına atayım. üç artı ikiden beş olur. Peki bunları buldum. Bakın çok güzel. Bir artılısını buldum, bir eksilisini. Bunları taraf tarafa topladığımda x, x daha iki x artı y eksi y sıfırladı. Arkadaşlar üç, beş daha sekiz. iki x sekiz ise bir x de dörttür. X'i buldum. Ben ha, x üssü y'yi arıyorum. O zaman y'yi de bulacağım. Bakın herhangi birinde yerine yazın. X dört ise arkadaşlar y'nin de topladığımda üç olması için y'nin de eksi bir olması gerekiyor. Doğru mu? Toplamı üç olması için y de eksi bir olmalı. Hatta şuradan dördü atalım. Eksi bir çıkar. Bana sorduğu şey x üssü y. Yani arkadaşlar x dediğim şey dört üssü eksi bir. Bu da ne demektir? bir bölü dört demektir. Cevap C şıkkıdır diyoruz. Gelelim on beşinci sorumuza. Olduğuna göre A'nın eleman sayısı kaçtır diyor. Arkadaşlar şuraya bir baktığımızda şu ifadeyi şöyle diyelim. İkisinde de olan, ortak olan A değil mi? Ben bunu şu şekilde yazabilir miyim arkadaşlar? Bakın dikkat edin. Şöyle köşeli parantezimi açıyorum. Burası B birleşim C kartezyen A değil midir arkadaşlar? Bakın ikisinde de ortak olan A'dır. Arada birleşim var. Ben şunu dağıttığımda aynı şeyi arkadaşlar görmez miyim? Görürüm. Bu neye eşitmiş? altmışa eşitmiş. Şu ifade ne demektir arkadaşlar? Bu ifade şu demektir. S yani B birleşim C'nin eleman sayısıyla A'nın eleman sayısının çarpımı altmıştır demektir bu ifade. Peki e, devam edeyim. Şu nedir arkadaşlar B birleşim C'nin eleman sayısı? B birleşim C'yi bir bulalım. B birleşim C bir, iki, üç, dört ve beştir. bir, iki, üç, dört ve beş. Eleman sayısı nedir? iki, dört ve beş arkadaşlar. beş çarpı A'nın eleman sayısı altmış ise A'nın eleman sayısını buradan ben on iki olarak bulurum. Bana sorduğu şey de A'nın eleman sayısıydı. A'nın eleman sayısı on ikidir. Yani cevap D şıkkıdır diyoruz. Gelelim son sorumuza. Diyor ki buna göre A kesişim B'nin eleman sayısı kaçtır diyor.
Arkadaşlar A kartezyen B'nin grafiği verilmiş. Bakın A ekseni şurası, B ekseni de burası. Şimdi A ekseninde ben nereye, şuraya yazayım. A ekseninde ben kimleri görüyorum arkadaşlar? Bakın kimler hangi noktalarda kesişmişler? Eksi bir var, bir var, iki var. A ekseninde bunları görüyorum. Bu noktalarda kesişmişler. Eksi bir, bir ve iki. O zaman A'nın elemanları bunlar. B'ye bakıyorum. B ekseninde arkadaşlar kimler kesişmiş? bir kesişmiş diğerleriyle iki kesişmiş değil mi? bir var, iki var. Benden istediği şey ne? A kesişim B'nin eleman sayısı. A kesişim eleman sayısını değil de A kesişim B'nin elemanlarını bir yazalım önce. Kimler kesişenler? bir ve iki, gördünüz mü? bir ve iki. O zaman eleman sayısı da arkadaşlar ikidir diyorum. Yani cevap E şıkkıdır. Evet, videom burada sona eriyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.